İyi akşamlar sevgili seyirciler. Ekonomi gündemine hoş geldiniz. Canlı yayın programımızda bu hafta konuğumuz var. Sayın Burhan Haberdar, Şimşek İnşaat AŞ ve inşaat mühendisi kendisi. Kendisiyle sektörle ilgili ve bu depremden sonra özellikle inşaat piyasasındaki gelişmeleri hep beraber konuşacağız. Bunun yanında bazı yine her hafta olduğu gibi görüntülerimiz olacak. Fahri Kuz Optik'ten Sayın Fahri Kuz'un yine yaptığı çalışmalar ekrana gelecek. Bununla beraber yine inşaat piyasasından duman vitrifiye ve yine aynı şekilde hırdavat piyasasında yapmış olduğumuz çekimler ve bu sektörle ilgili geniş bir dosyamız olacak. Bunu da beraber seyredeceğiz. Öncelikle Burhan Bey'e dönmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burhan Bey, bu depremle beraber inşaat piyasası tekrar gündeme geldi ve özellikle inşaatların nasıl yapılması gerektiği hususunda tartışmalar başlatıldı. Öncelikle buradan başlayalım. Bu inşaat sizin piyasanızda özellikle şu anda bu deprem nasıl karşılandı ve sektördeki bu tartışmanın boyutu nedir? Böyle bir tartışma var mı şu anda?
Efendim tabii depremden sonra artık Türkiye'de inşaat sektöründe olanlar da olmayanlar da hemen hemen inşaat sektörünün tüm ayrıntılarını dinliyorlar, konuşuyorlar. Bu tüm toplumda olduğu gibi inşaat sektöründe iş yapan, bugüne kadar üretim yapan insanlarımızda da mutlaka bugüne kadar yaptıklarını veya yapamadıklarını hep düşündürttürdü.